Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba YouTube. Merhaba tüm Türkiye. Hello guys. Hello YouTube. Hello, hello world. Welcome. Hoş geldiniz benim kanalıma. Bay Kedi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda bir canlı bir yayın yapacağım. İnşallah eğlenceli bir yayın olabilir. Keyifli bir yayın olacak. Daha güzel yayınlar yapmak isterim. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Şeylere, videolarımı izleyin, bakın. Beğenmedikleriniz olabilir. Beğenmediklerinizi izlemeseniz bile es geçebilirsiniz. Ama beğendiğiniz, sevdiğiniz videoları beğenin. Onlara like atın. Like atırsanız çok memnun olurum. You like on my channel Mr. Cat Universe. I wait you. I wait you. Support on my channel Mr. Cat Universe. Sizlerden desteğinizi bekliyorum. Destek önemli. Destekler olursa kanalım ilerler, güçlenir. Ve diyeceğim şey şu an bir de şunu söyleyeyim. Yaptığım sadece benim kanalımda hayvan videoları değil, ayrıca PC oyunları, eski PC oyunları ve yeni PC oyunlarını çekiyorum. Bunları yayınlıyorum. Bunları da katkıda bulunun. Bunları da beğenin, like atın. Zamanla yeni oyunları da alacağız inşallah. Belki o oyunlardan da yeni yayınlar yapacağım ben. Göndereceğim buradan videoları. İnşallah böyle bir durum olur. Beklerim. Bu kanal işte dediğim gibi hayvan kanalı ve oyun kanalı üzerinde iki türlü yönde ilerliyorum. Ve bunun yanında doğa manzaraları da atabilirim. Doğa manzaraları veya doğa güzellikleri de var.
Da atıyoruz. Doğa videoları da zamanla çekebilirim. Onları da çekeceğim. Doğa videolarını da yayınlayacağım sizlere. Doğa videolarını yayınlayacağım. Doğa videolarını görürsünüz. Onların oradaki güzellikleri, oradaki videonun güzelliklerini görürsünüz. Tabii ki beğendiğiniz videoları beğenin, like atın. İyi olur. Güzel olur arkadaşlar. Yeniden dediğim gibi işte inşallah bu yayınlar, yaptığımız bu yayınlar devam eder, iyi olur. Şu anda bayağı bir kaç kişi olduk? 524 kişi olduk. 524 kişi bayağı bir rakam olduk. İnşallah daha da büyürüz. Daha da iyi işlere, güzel işlere imza atarız arkadaşlar. Sizler de izlediğiniz videolardan mutlu olursunuz, iyi olursunuz, güzel olur. Evet, şimdilik bu kadar. Canlı yayınımı durduruyorum. Bazı içine bazı şeyler, belki eğlenceli durumlar katabilirsem katacağım. İnşallah sizinle yeniden görüşürüz. Daha iyi videolar, daha iyi güzellikler yaparız. İyi günler, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Bye, goodbye world, goodbye world, good night, goodbye, good evening, good morning, good hair day, good hair day. Okay.